Her zaman vardık, var olacağız. Benim oğlum bu vatana feda olsun.
Akif'in şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda dediği günlere benziyor sanki bugünler. O devirlerde yabanın yabancının kötü emellerine karşı direniş destanları yazan insanımız şimdi de içten hançerleniyor. Her gün bir başka memleket yöresinde kütüklere kayıtlı yiğidinin şehadet haberini alıyor içi kan ağlayarak.
Hain P K K kahrolsun! Hepimizin evlatları! Birlik olalım artık! Kuzum! Kayınpederlerinde can veren kuzum!
Ardahan'dan Edirne'ye, Antalya'dan Rize'ye her ilde, her kasabada bir ana, bir eş, bir yavuklu ciğeri eziliyor, göz pınarlarında yaş bitiyor. Anadolu'da kızlar, kadınlar, kocamış neneler, eski kadınlar feryat feryat, ağıt ağıt yolcu ediyor yiğidini kara toprağa.
Ocaklar sönüyor. Anneler, kızlar, neneler feryat ediyor. Amenna. Peki ya babalar? Onların canı yanmıyor mu? Olur mu öyle şey? Belki de onların herkesten çok yanıyor canı. Ama dosta düşmana güçlü görünmek şarttır. Yiğitliğin şanındandır. Bu babalar gününde bir de bu gözle izleyin istedik şehit babalarının dramını. İçlerde kopan fırtınaların hasar raporunu siz çıkarın bir de içinizde.
Paşam! Paşam!
Babacığım, nasılsın, iyi misin? Sizleri çok özledim. Ellerinizden öperim.
Benim bir tek yavrum. Benim haklarım sana helal olsun. Lütfen sen de hakkını bana helal et.
Belki bugün ayırdında değil gidenin nasıl, nereye, ne yüzden gittiğinin. Minik mahmur gözleri şehit babanın yolcu edilişinde uykuya yenik düşse de ileride yüreği hiç uyumayacak Zehra'nın. Onların büyüyüp yaşayacağı, yaşatacağı Türkiye'de bu acılar olmasın diye can vermiş babasını, silah arkadaşlarını, yiğit Anadolu evlatlarını hiç unutmayacak.